etti. Fatih Erbakan, bu kanunun iptal edilmesinin zorunlu olduğunu söyledi. Çünkü bu kanun Türkiye'yi yıkıyor ve halkı bitiriyor. Tam da bu anda Özlem Zengin çıkıp bu kanun bizim kırmızı çizgimiz dedi. Burada önemli nokta kanunun İslam şeriatından üste tutulması. Bu hikaye bizde Mısır'da harfi harfine yaşandı. Aynı. Amerikan istihbaratı bunu planladı ve Hala Mısır halkı köle olarak yaşıyor. Amerikan çizmesinin altında şu ana kadar. 70 yıl önceki hata günümüzde de Muhammed Mursi'nin döneminde tekrarlandı. Bizim de Mısır'da Kral Faruk isminde bir yönetici vardı. Kral Faruk İngiliz hizmetkarıydı. Ancak Amerikalılar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizlere bağlı olanları kendilerine bağlı olanlarla değiştirdiler. Dostlar burada Kral Faruk'u görmektesiniz. Arkasında yargıç Abdul Razık bulunuyor. İsmi Türkçe kaynaklarda Abdülrezzak, Abdülrazık Es-Senhuri. Kendisi Anayasa Mahkemesi'nin başkanı ve bütün yargının başındaydı. Günümüzde bile Mısır'da hukuk kitapları en önemli eserlerden sayılır. Hatta Arap aleminin tümünde hakim, savcı, avukat, hukukçular nezdinde kararlar verilirken %90 hükümde onun söyledikleri delil gösterilerek verilir. Ancak Senhuri'nin İsviçre, Fransa ve Avrupa kanunlarında teorik bilgisi olduğu için o kanun yok diyebiliyordu. Konumuza geri dönecek olursak Kral Faruk darbeyle indirildi. Devrilen kralın yerine Amerikan istihbaratı kendilerine hizmet eden bir grup rütbeliği başa getirdi Eylül 1952 tarihli darbede. Cemal Abdünnasır'ı Amerika Mısır'ın başına seçerek getirdi. Böylece devletin başındaki göstermelik adam tutuklandı. Daha sonra da öldürüldü. Biz onların birbirlerine ne yaptıkları ayrıntısına girmek istemiyoruz. Bu tarihlerde Cemal Abdünnasır'ın yaşı 34'lerdeydi. Küçük yaşta bir gençti. Ancak arkasında Amerika vardı. Şöyle oldu. Bu büyük kanun adamını getirdiler. Doktor Abdurrazık Senhuri. Meşhur cidden. Dediler ki Mısır Anayasasını sen yaz. Anayasa, hüküm milletindir, gerçek demokrasi var, seçimler yapılacak. Aynı cümleleri sol komünist partilerden dinliyoruz. Türkiye'de de Kılıçdaroğlu taraftarları aynını söylüyor, değişen hiçbir şey yok. Abdurrazık Senhuri yaşantısı normal sıradan, adam paşalardan biri. İzlediğiniz gibi zengin bir ailenin çocuğu. Mahkeme başkanı, emrindeki askerler başkan geldi diyor. Mahkeme diyorlar, bakanın kararını değiştirdik falan. Kendini anayasa başkanı sandı. Kanun var, mahkeme var hissine kapıldı. Bu anayasa da yazmaya devam etti. Hukukçular barosundan bilgi alıyor, üniversitelerle, heyetlerle istişare ediyor, profesörlere, parti yöneticilerine danışıyor. Parlamenter bir anayasa hazırlayıncaya kadar talep ettikleri gibi, <laughs> Türkiye'de altılı masanın talep ettiği gibi, bu anayasayı hazırladıktan sonra, onu ayaklar altına almaya başladılar, ayakkabıyla vurdular. Burada gördüğünüz Abdurrazik Senhuri ve yanındaki de Cemal Abdunnasır başkan oldu. Bu da Muhammed Necip cezaevine kondu yani böyle oluyor. Tabi koalisyon olunca bir partiyi öne çıkarıp diğerlerini hapse atarlar. Erdoğan da öyleydi. Erdoğan Davutoğlu'nu görevden aldırdı. Abdullah Gül'ü uzaklaştırdı ya da kendisi ayrıldı. Bülent Arınç yine öyle. Ancak Erdoğan inançlı olduğu için bunları tutuklatmadı. Cemal Abdülnasır'a gelince diğerlerini katletti, hapislerde işkenceye tabi tuttu. Eğer Kılıçdaroğlu kazanırsa Ahmet Davutoğlu ve diğerlerinin sonu aynen böyle olacak. Konumuza dönersek Abdurrazık Senhuri görev yerine giderken 1954'te merdivenlere ayak basınca, bir grup gösterici kahrolsun demokrasi yaşasın diktatörlük naraları atarak, kafasına ayakkabılarla vurarak halkın diktatörlüğü dediler. Yargıya şikayet için gittiğinde yazılı metni çöpe attılar. Askeriyedeki rütbeli dostlarına gitti. Onunla görüşmeyi bile kabul etmediler. Daha ilginci yargıç arkadaşları, onun azdine parmak kaldırdılar. Dünyadaki bütün ülkelerde yargı devletteki en güçlü taraf kimse onun emrini uygular.